İster kara haber saysın, isterse müjde. Ecelle vuslatın zamanı geldi. Ay, güneş, yıldız artık manasız. Hayatla hesabımın son anı geldi. Yeryüzünde oydu hayat bağlarım. Yokluğuyla devrildi ümit dağlarım. Ciğerlerimden koptu şah damarlarım. Ümitsiz bu aşkın son anı geldi. Hep onu götürdüm gittiğim yerlere. Kainat, yer, gök oydu, oydu her zerre. Onunla doğuyordum her gün binlerce kere. Hayatla bağlarım kopardı gitti. Ne geldi, ne sesime cevap verdi. Ah içinde geçti hayatım, her günüm azap. Bu günahkar kuluna bağışla ya Rab. Sana dönmenin zamanı geldi. Toprak suskun, rüzgarlar cevap vermiyor. Yüreğim, bedenim bir enkaz, bir harap. Bir müjde için oldum her kula turap. Çaresizlik içinde bırakıp gitti. Ben habersiz, kimse de bilmiyor ki ne olduğunu. Meçhullere karıştı sanki yel oldu. Haykırdım, çağırdım, bunca yıl oldu. Bir haber, bir haber bırakmadan sır oldu gitti. Yine de kırılamaz yüreğim onun tavrına. Bir yol çizdi herhalde kendince hayatına. Her hafta bir tek gül bıraksın kabrimin ortasına. Toprağıma el sürsün, o bana yetti. Allah'ım, Allah'ım ne olur onu üzme, düşmesin dara. Davacı da değilim, bahtımmış kara. İncinmesin o narin yüzü, düşmesin intizara. Bana yaşattığı o sevgi yetti. Bana yaşattığı o sevgi yetti.